Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün antrenmanlarım için aldığımız koşu bandını kuruyoruz. seksen boy atmışım o
Önce kutuyu açalım. Bantlarını. Buradan da bir bant. Buradan da bir bant. Buradan da bir bant. Ve buradan da bir bant.
Oo.
Allah! Sanırım başardık.
Başardın mı?
Evet, şimdi bu kutumuz gene geniş güvenlik önlemleri. Bunları da böyle
Başardın mı?
kibarca açalım. Evet Aliş, nasıl yapıyoruz?
Şimdi bandımızı nasıl yapıyoruz bilmiyorum. Kullanım kılavuzu yok mu burada?
Kullanım kılavuzu. Bulacağız ama önce kutudan çıkarmamız lazım. Sanırım buradan kaldırıyor. Allah be, ağırmış burası.
Evet.
Niye? Allah. Evet.
Evet, aletimizi kurduk.
Kurduk. Fişi taktık. Şimdi nasıl çalıştığına bakacağız.
Hadi çalıştır.
Denemeyi de Aliş yapacak. Ha, bu oranın rafıymış. Bak o patlangaçları daha şunu takmadık.
Ya şey yapsana abi. Çok heyecanlıyım.
Tamam. Hadi bakalım. Basıyoruz. Bakalım nasıl çalışıyor. Evet. Süre sayıyor. Ve başladı. Bu yürüyüş bandı. <laughs> Ev için gayet ideal ya. Ufak, yer kaplamıyor.
Aşırı büyük.
Şimdi buradan bir hız ayarı var diyor. Hız ayarını yapalım.
Herkese tavsiye ederim arkadaşlar. Çok güzeller. Yani güzeller demeyeyim de çok güzeller.
Evet, şimdi başladık.
Hızlandırdın mı?
Hızlandıracağım.
Yalnız bunu spor ayakkabıyla denemek lazım.
Evet, bunu ayakkabıyla yapmamız lazım.
Evet, ben çorap yapıyorum.
Evet, şimdi denemek için bunu çorabı aldık. Bakalım ne kadar hızlanıyor. Ses çıkmıyor. İyi, gayet güzel.
Arkadaşlar çok iyi. Herkese öneririm.
Önerir misin?
Evet. Almak isteyenlere yani.
Şimdi evet, hızı deneyelim, biraz daha arttıralım. Bakalım ne kadar artıyormuş.
Arttırma!
Evet, Ali işi zorluyoruz. Oo, bayağı artıyor. Ama Ali sakatlandı.
Evet, sesi de bakıyoruz.
Ah, ah,
Ali sakatlandı, yerlerde sürünüyor şu anda.
ah, ah,
O öyle inilir mi oğlum bunun üzerine? Kovboy musun? Ata mı biliyorsun?
ah,
Değişiklik istiyor Aliş.
ah. Hocam kırmızı kart. Al sana kırmızı.
Bakalım Ali elini koyma da uçma.
Ah.
Bayağı hızlanıyor ha. Evet, altı. Saatte altı kilometre hızı çıktı. Bakıyoruz. Tamam.
Yavaşlat, yavaşlat, yavaşlat.
Şimdi bunu durdur dediğimiz zaman yavaş yavaş hızını, e, bu güzelmiş. Direkt durmuyor. Hızını yavaşlata yavaşlata duruyor.
İki yap, iki yap. İki buçuk falan yap.
E, kapattık canım şimdi.
Ya.
Bir daha açtık.
Kaç? Kaç yapacaksın seni? Üç falan yap. Heh.
Bilmiyorum.
Yap.
Evet, başlatıyoruz. Bakalım kaçta. Ali sıkı tutun. Hı, tamam. Evet. Hızını Aliş için biraz. Heh, yeter. iki kilometre.
Beş, beş tane daha.
Tamam.
Bir.
Evet, nasıl buldun Aliş?
Çok mükemmel buldum. Arkadaşlar.
Yani hızı çok iyi. Ses yapmıyor.
Ya baba biraz daha arttırsana. Üç yap.
Ama tabii bunu kullanıyorsanız bunun üzerinden kovboy gibi atlamayın.
Üç yap ama üç yap. Evet.
Durdurmadan atlamayın.
Benim yaptığım gibi atlamayın işte.
Yoksa Aliş gibi sakatlanırsınız.
Evet.
Hemen izlenimleri hemen rahat mı kullanması?
Çok rahat.
Ellerini bırakma. Evet, böyle spor aletlerinde kitapçığında yazıyor zaten. Her gün yapmaya gerek yok. E, iki gün ara vermeniz lazım diyor.
Evet, iki günde bir.
Yoksa boşu boşuna kaslarınızı yorarsınız. Bir de tabii antrenmanlara başlamadan önce beş ila on dakika arasında ısınma hareketi yapın.
Isınma hareketleri.
Yoksa diyor ki kaslarınız ağrır. Boşu boşuna kendi canınızı yakmayın. Sakatlanmalara yol açabilir.
E ben de yaptım.
E şimdi biz denemek için yapıyoruz canım. Spor için yapmıyoruz. Evet, şimdi durduruyorum. Bakalım kapat deyince kapatıyor mu? Durdur dedi. Evet, kendi kendine yavaş yavaş kapatıyor. Ve in bakalım şimdi başın dönecek mi? Genelde koşu bantlarından inerken başı dönüyor insanın ama Aliş. Evet. Ve kapattık.
Dönmedi. Arkadaşlar çok güzel bir şey. Ee, herkese öneririm. Bir videonun daha sonuna geldik.
Ha, bu arada e, videonun sonuna geldik ama gene bir çekiliş yapalım mı Aliş?
Evet, çekiliş kartlarımız gelince yapacağız.
Yani yeni kartlarımız henüz gelmedi, elimize ulaşmadı ama e, bu mevcut kartlarımızdan da bir çekiliş daha yapalım.
Evet, onun gelmesi bir hafta sonra.
Bu arada bizim o geçen kazanan arkadaşımız neydi ismi? Furkan Eren miydi?
Furkan Eren, evet.
Evet, o hala bize adresini yollamadı.
Bize adresini yolla dostum. Adresini ve telefon numaranı yaz bizim mailimize. Mailimiz bak bizim orada hakkında kısmı var.
Evet.
Orada var benim mail adresim. Oraya yazarsan adresini ve telefon numaranı, yani ailenin yardımıyla yaz. Biz de hemen sana kartlarını yollayalım. Ve yeni bir çekiliş daha yapalım. İstiyorsan ona da katılabilirsin.
Evet.
Sadece bu videonun altına yorum yazın.
Yani arkadaşlar çekilişi kazandınız. Ondan sonra bir tane daha çekiliş yaptık. Onu da katılabiliyorsunuz yani.
E tabi istediğiniz herkes, herkes istediği kadar çekilişe katılabilir.
Evet.
Bu videonun altına yorum yazın. E, abone de olursanız mutlu oluruz.
Evet.
Ali senin de söyleyeceklerim vardır.
Arkadaşlar. Bir videonun da sonuna geldik. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bay bay arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.